Uzun bir aradan sonra herkese benden merhabalar. <laughs>
Merhabalar.
Biz bugün nereye gidiyoruz?
Bugün Allah nasip ederse nereye gidiyoruz çocuklar? İftar çadırına gidiyoruz.
Bugün iftar çadırına gidiyoruz. İftarımızı orada yapalım dedik. Çocuklara da bir ortamını gösterelim istedik.
<laughs> Şimdi Ramazan ayı geldi. Artık Ramazan ayının sonlarındayız. Ramazan'a veda ediyoruz. Allah oruçlarımızı kabul etsin inşallah hepimizin.
Aynen. Amin.
Çocuklara o ortamı göstermek istiyoruz. Orada birçok insanların oruç tuttuğunu ve iftarın ne olduğunu, ezan okununca orucumuzun açtığımızı, o ortamı göstermek istiyoruz. Oraya gideceğiz şimdi.
Herkesin sabredip aynı anda oruç açtığını görsünler. Evet.
O zaman orada görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Geldik şimdi arkadaşlar, çarşıdayız.
Evet.
İftar çadırının olduğu yere gidiyoruz.
Yeni yoldan.
Ömer Asaf.
Efendim.
Ömer Asaf. Bugün Ahsen.
Efendim. El salla kızım.
Ömer Asaf'ın bugün biraz keyfi yok. Hasta.
Evet. Pek yok.
Onun için keyfi yok. Hadi oraya gidelim.
Çadır göründü.
Evet, şöyle göstereyim. Arada gözüküyor beyaz yer.
Hmm, dur. Dur nerede?
Getir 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 getir.
<laughs> Şu.
Evet. Bura. Aynen. İftar çadırı orada. Şimdi oraya geçiyoruz.
Bak. Hı?
Ahsen gördün mü kızım?
Deniz değil, çadır.
Aynen. Sinop Valiliğinin düzenlediği iftar çadırı. Hadi bakalım içeri girelim. Ömer Asaf gel. Zor yer bulduk. Ahsen merhaba. Kızım. Bir de böyle çekelim. Sümeyra beğendin mi yemeği?
Çok güzel.
Sümeyra ilk defa iftar çadırına geldi. Tabii ki çocuklar da. Buradaki, buradaki ortamı beğendiler. İftarımızı yaptık, artık dağılmaya başladılar. Arkadaşlar gelin merak. <laughs> Çocuklar ve Sümeyra için güzel bir deneyim oldu.
Evet.
Bugün orucumuzu burada açtık.
Güzeldi.
Sinop Valiliğine teşekkür ediyoruz. Allah herkesin orucunu kabul etsin.
Amin.
Sağlıcakla kalın.
Bizden bu kadar.
Bir dahaki haftalarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz.